Gördüğünüz gibi <clears throat> bu günlerim e, su alt bez yaptım. Gördüğünüz gibi arkamda odun var. Sakın hiç hiç kez söylemeyin yorumlarda ama e, ama arkadaşlar benim kanalım oldu. E, bu izliyor ama neyse. <clears throat> Ziller de açmamışlar. Şimdi e, su altı bez yaptım. Şimdi size tanıtacağım. E, Benim tanıtmanı istiyorum, isti, istiyorum. O yüzden de like atın, ben de size tanıtayım ve ha unutmadan bir de kırmızı abone ol tuşuna tıklayın ha, ona göre. Veya yorumlarda sakın söylemeyin. Biri çok adam bana kalp koyuyorlar, kalp falan filan koyun ya. Onda yorumlarda ama söylemeyin. Burada arkadaş hayalin hep de tuzaklı sandık var. İçeride onu şakalayacağım. Hadi şimdi videomuza geçelim, size tanıtım. O like'lar geliyor ha. Like'lar geliyor. Abone. Abone ol. Abone abone. Oo, aboneler de geliyor ha. Anne. Anne kaç kaç aboneler de geliyor. Tamam tamam videomuza geçelim arkadaşlar. Al like'lar like, like'lar geliyor. Neyse neyse sen al diye buraya gizli ebezim gördüğünüz gibi. Buradan bakmanız için düğme ben bende. Kapananda ben açıyorum. Gördüğünüz gibi burada şekerlerimi topluyorum. Toplayalım. Tamamdır. Şimdi şuradan da şöyle toplayalım. Hop, tamamdır arkadaşlar. Şimdi şunları ekelim. Yakında büyüyecek. Ha. Tamamdır. Şimdi bunları sandığa koyalım. Bu düğmeyle de kapını açalım. Ve şekerlerimizi koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Sakın izle bakmaya bakanlar. Bak sakın yapmayın ha ona göre. Düğme unuttum ha. Açmasınlar ya. Tamam. Benden de düğme istemeyin ha ona göre. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir de arkasında bir şeyler var. Size de tanıtayım onları. Bak böyle arkadaşlar kapatmıştım. Şimdi su da koydum. Gece görüşüyle çok güzel oluyor içerisi. İsterseniz size bakın bir dakika. Hop. Hop.
Görüyor musunuz? Çok güzel görünüyor. Tamam arkadaşlar. Buranı da size tanıttık ve şimdi Allah yanlışlıkla buraya gittim. Ah, hani arkadaşlar bu bir size şimdi aynen hep e, arkadaşlarımdan hepsinden <clears throat> razılaşacağım. Şimdi <clears throat> kim parkurları falan yapacağım. Onları tamamlayan kral sayıyor. Bu bu köyün kralı ve sözleşmeler olacak. Emran G T N'de buldum. Ondan sonra da sözleşmeleri bulsalar, ya yaksalar, yaksalar falan filan yapsalar izleyiciler tarafından men edilecekler. Men. Gördüğünüz gibi. Ve onu <clears throat> o gizli sözleşmeleri e, bulatan ben kral olur. E, kimse kral olacak. Ama ben bunu bulmam lazım. Hep söyledik. Kralda eşyaları almak ve Allah belanı versin. Öldü. Neyse arkadaşlar. Şimdi sözleşmeler bulan, bulana kadar ben bas, mesela ben kazandım, kral oldum. Sözleşmeler bulana kadar ben kral olacağım mesela. Eğer ki sözleşmeleri yaksa izleyiciler tarafından men edilecekler. Onlar aramaya çıksalar, eğer ki onları öyle görsem, böyle görsem, a, a, buluyorlar falan filan, bak o zaman izleyiciler tarafından men edilecekler arkadaşlar. Men edilecekler. Hadi sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi bay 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 bay. Tıkla e, tıklayın kanka, soldaki videodayız. Hadi bay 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 ve bay bay.